Hadi sadece küçük bir ısırak.
Yapma Tosunum. Çok tırsıyorum. Ay, bak bak Kulina geldi. Kulina bunun niyeti çok bozuk ya.
Hadi iç bakalım koca adam.
Bunu içince dünyaya gidip birbirinden güzel yemekler mi yiyeceğim?
Evet evet. Hadi iç iç. Hadi iç.
Şoker, onu dünyada yalnız bırakamazsın. Ne yiyorsa yedir içir, sonra da gezegenine göndermenin bir yolunu bul. Tamam mı?
Peki peki.
Hadi.
Hadi gel. Hadi bakalım koca oğlan.
Hadi, hadi güle güle.
Baş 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 baş.
Baş baş, tamam. Oh, kurtuldum.
Demek bütün o güzel yiyeceklerin olduğu yer burası, öyle mi?
Hah, evet. Hayatın boyunca tatmadığın lezzetleri tadacaksın. İnan bana. Kapıyı çalalım da bari iyice yüreklerine inmesin. <laughs> Bu Nana'yı iyice zor durumda bırakacak. <laughs> Nanacık aç kapıyı. Bak sana kocaman bir sürprizim var.
Ama siz buraya nasıl geldiniz? Şoker, sen delirdin mi? Ya sen o gezegenden nasıl kurtuldun?
Sakin ol Nanacık. Beni Kulina'nın talimatıyla Gorfo kurtardı. Dorgan'a gelince onu dünyaya getirmemi Kulina istedi.
Hı? Kulina mı?
Evet. Şimdi izin verir misin? Gel gel.
Buradan hemen gidiyorsunuz. Anladınız mı beni? Aa!
Of, karnım çok aç.
Duydun. Zavallıcık çok aç.
Beni ilgilendirmiyor.
Allah Allah, bu ne gürültü? Aa! Bismillahirrahmanirrahim. Bu zebellah da kim?
Bu benim hapis kaldığım gezegendeki dev Dorgan.
Ne işi var burada? İade-i ziyarete mi gelmiş?
Hayır, Şoker Efendi'nin icatları.
Benim bu konuyla bir ilgim yok. Onu getirmemi Kulina söyledi nineciğim. Benim görevim sona erdiğine göre bir şekerli bir sade, hadi bana müsaade. Kolay gelsin nanacığım.
Ha.
Şoker! Hemen buraya gel. Bana bakın Sayın Dev Dorgan. Burada kalamazsınız.
Hadi bakalım Zebellah Efendi, uğurlar olsun. Hadi.
Hadi, hadi git.
Ah.
Aa!
Ah. Ay, şimdi çocuklar gelecek. Özge bunu görürse ne yaparız?
Çok açım, çok aç.
Ayol burası lokanta mı? Aa, git dışarıda ne buluyorsan onu ye. Bırak onları, onlar yenir mi? Allah Allah.
Tadı çok kötüymüş. Bana güzel yemekler getirin.
Kızım ne bakıyorsun? Vara yoğa sihir yapıyorsun. Hadi şimdi zamanı, hadi.
Çok güçlü. Sihrim onu etkilemiyor.
Bana bakın, hemen yiyecek bir şeyler getiriyor musunuz? Yoksa sizden mi başlayayım?
Ay, tamam getiriyorum. Ama bak, yemeğini yiyip gideceksin ona göre. Anlaştık mı?
Yemek!
Koş koş çabuk ol.
Sakın sihirle yapmayın. Tadı tuzu olmuyor.
Tamam tamam.
Bu yemekler şu başperi Kulina mı ne? Onun yaptıklarından çok daha lezzetli.
Herhalde yani. Bunlar organik evladım. El yapımı, el.
Makbuş. Hı?
Bu insanın ocağına incir ağacı diker vallahi. Doymak bilmiyor baksana. Ay.
Çocuklar iyi ki beni kurtarmış. Yoksa gerçekten bu beni bile yerdi. Ne yapacağız biz bununla?
Zebellah Efendi, doymadın mı daha? Ha?
Ne doyması daha yeni başlıyorum.
Ah.
Yemek yerken rahatsız edilmeyi hiç sevmem. Sizin o saçma sihirleriniz bana sökmez küçük hanım. Benim gücüm her şeye yeter.
Kulina!
Kulina! Kulina!
Kulina!
Şu hale bak. Dev efendi yemek yetiştireceğim diye tırnaklarım ne hale geldi.
Kulina! Kulina!
Aa, bunun ne işi var burada? Hay aksi. Görüyor musun şu şokerin yaptığını?
Kulina!
Kulina!
Ay geldim işte, bağırmayın. Aa, bunun ne işi var burada?
Şoker senin gönderdiğini söyledi.
Ben dünyaya götür dedim. Ne bileyim buraya getireceğini.
Kulina Hanım, bu yaratık doymak bilmiyor.
Neden dünyaya yolladım sanıyorsunuz? Dorgan Efendi, bak yedin işte, tamam artık. Hadi sana güle güle.
Bu muhteşem yemekleri bırakıp hiçbir yere gitmiyorum. Bana daha fazla yemek lazım.
Siz onu biraz oyalayın. Ben de oyuncaklar dünyasına gidip onu gezegenine nasıl geri göndereceğimizi araştırayım bari.
Ama acele et Kulina Hanım. Yiyecek bir şeyimiz kalmadı.
Sakın oradan çıkmasın. Ne bulursan ver yedir, tamam mı?
Tamam, merak etme.
Hadi.
Gamze'nin abisi bıraktı sizi değil mi?
Evet.
Tamam. Hayırdır, ne oldu Emre?
Ya bunların yüzünden gıcık bir kız filmine gittik. Oysa yan salonda ne güzel macera filmi vardı.
Ay. Hı. Emre'cim, nereye?
Susadım.
Ben getiririm hayatım.
Ya ben alırım.
Ay.
Dorgan, sen ne arıyorsun burada?
Sizi çok özledim de.
Özge'yi idare etmek sana düşüyor.
İyi ama nasıl?
Baban ve Simge gelmeden onu yukarı çıkarmalıyız.
Elimden geleni yaparım. Dikkatli olun.
Her şeyin de bir adabı var. Değil mi Makbuş?
Ay.
Bu güzel mi?
Olmaz! Ayağa kaldırayım efendim.
Özgeciğim aslında sen ne kadar iyi bir kızsın. Sana boşu boşuna haksızlık ediyoruz. Ayrıca seçtiğim film bir harikaydı. Canım benim.
Emre dur be, ne yapıyorsun? Şaka gibi. Çekil şuradan.
Abi iyi misin sen?
Yok yok, iyi değil bu.
Özge, ben de seni çok seviyorum.
Ya.
Canım benim.
Ya bırakın ya. Öf. Of şaşkınozlar. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz ya? Öf. Bırak be. Oh be anneciğim, nihayet geldin.
Cicişler. Bakın size ne aldım. Çocuklar Özge'yi idare eder. Şimdilik en emniyetli yer burası.
Sonrası Allah kerim. Bu böyle orman kaçkını gibi mi dolaşacak? Biri görecek olsa ne deriz?
Çok haklısın.
Şu Hakan'ın kıyafetlerinden bir şey uyduralım. Nasıl olacaksa.
İyi fikir.
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Lop lop et olsun.
Hı?
Boş ver. Yemeğini hadi.